Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bu videoda bir makyaj videosu olacak ve kırmızı ruj makyaj makyajı olacak. Ee, öncelikle ben her zaman olduğu gibi tek gözümü yaptım ve tek tarafında yaptım. Ee, şimdi hemen diğer gözümüze başlayacağız. Ee, bunun için ben öncelikle e, Naked two paletimi kullanacağım. Bunun için şu şekilde bir fırçaya ihtiyacım olacak. Ben e, gözlerime göz bazı bugün kullanmıyorum ama bu makyaj aslında bir gece makyajı olduğu için e, bence baz kullanılması e, güzel olur diye düşünüyorum. E, dediğim gibi ben kullanmadım. Ancak sizler tabii ki kullanabilirsiniz. Aynı şekilde e, yüzünüze de baz uygulayabilirsiniz. Ki bu ten makyajınızın da çok daha e, kalıcı durmasını sağlayacaktır. Tabii ben şu anda yapıyorum ama ne sürdüğümü göstermedim. E, Naked two paletimden şu rengi aldım. Elinizde bulunan herhangi bir şampanya, açık şampanya e, rengini, açık şampanya ne demekse, şampanya zaten açık. Yani beyaz şampanya açık. Kullanabilirsiniz. Ben böyle bu, bu şekilde bütün gözüme kullandım. E, kaş kemiğim de dahil. Daha sonra şu şekilde küt e, uçlu bir fırça alıyorum. Ve yine aynı paletimden şu pistol rengini alıyorum. Bu böyle e, gri kahverengi gibi bir renk. Eğer bu renkte bir e, farınız yoksa elinizde e, hem griyi hem kahverengiyi karıştırıp bu şekilde bir renkte elde edebilirsiniz. E, şu oyuk kısmına yine her zamanki gibi koydum ve burayı yavaş hareketler ile gölgelendireceğim. Birazcık bu tarafa da getireceğim. Yani tam orta kısımda bitirmiyorum. Ve hafif bu işlemi yaparken kaş kemiğime de çıkartıyorum. Evet. Mutlaka farın fazlalığını atmayı unutmayın.
Evet, bu şekilde e, gölgelendirme işlemimi yapmış oldum. Yani şöyle baktığınız zaman burada gölgeli bir kısım oluşmuş oldu. Daha sonra elinizde bulunan herhangi bir siyah rengi, şu, şu anda ben Mua paletime geçtim. Şu siyah rengi alacağım. Çünkü bu böyle biraz içinde grilik olan bir siyah. Çok çok yani şu Naked two paletindeki siyah kadar siyah değil. Şöyle ikisini göstermem gerekirse Naked two paletinin ne kadar daha e, siyah olduğu görülebiliyor. Dediğim gibi içinde hafif grilik olan o siyahımı yine aynı küt uçlu fırçamın ucunu aldım ve fazlalığını attım. Daha sonra bu kısma çok hafif hareketler ile sadece biraz daha fazla gölge vermek amaçlı bu rengi kullandım şu anda. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde sürdüm. Daha sonra bir karıştırma fırçası alıyorum ve bu renkleri karıştırıyorum birbirlerine. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi karıştırdım. Daha sonra küt uçlu fırçamın ucunu biraz temizliyorum. Çünkü yine ona ihtiyacım olacak. Yine Mua paletimden şu kahverengi veya tarçın rengi gibi bir renk olan rengi alıyorum. Açık kahvede kullanabilirsiniz elinizde olan. Çok az fırçamın ucunu aldım, fazlalığını attım ve şu kısma, sadece bu kısma hafif gölge vermek amaçlı sürdüm. Görmüş olduğunuz gibi. Onu sürerken de hafif bir dağıtma işlemi de yapıyorum.
Evet, bu şekilde sürdüm. Şimdi ilk aldığım Naked iki paletindeki bu açık rengi tekrar fırçamın ucuna alıyorum ve şu kısmı biraz daha aydınlık hale getiriyorum. Ve aynı şekilde hafif kaş altımda. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir gölgelendirme işlemi yapmış olduk. Daha sonra eyeliner'ımıza geçeceğiz. Eyeliner olarak jel eyeliner kullanacağım bugün. Maybelline'in bu eyeliner'ını kullanacağım. Elinizde bulunan jel eyeliner kullanmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir eyeliner kullanabilirsiniz. Ama bence bu makyaja en yakışacak jel eyeliner olacaktır. Ben yine siyah renk kullanacağım. Ve kendi fırçasıyla kullanıyorum Maybelline'in. İsterseniz şöyle kesik uçlu bir fırça yardımı ile de sürebilirsiniz. Ortadan başlıyorum. Ve göz pınarıma doğru sürmeye devam ediyorum. Yalnız biraz daha ince olarak. Ve çok hafif bu hizayı takip ederek şöyle göz pınarımın dışına doğru taşırıyorum.
Bu şekilde çok hafif dışarı doğru taşırdım. Bu, bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Ee, şöyle. Bu gözü biraz daha böyle uzun ve büyük göstermeye yarıyor. Ama dediğim gibi bu işlemi tabii ki yapmak zorunda değilsiniz. Şimdi kuyruk işlemine geçiyorum hemen. Her zaman olduğu gibi diğer gözümü de takip ederek, yani çizgisi nasıl çekmişsem o şekilde çekip birleştiriyorum ve içini boyuyorum. Biraz daha kalınlaştırıyorum bu şekilde. Eyeliner'ımı çekmiş oldum. Hemen rimelimize geçelim. Rimelimize geçmeden önce siyah kalemle göz üst içimi de bu şekilde boyuyorum. Evet. Ve rimelime geçiyorum. Rimelim roket. Her zaman olduğu gibi. Ee, bu aşamada takma kirpik takabilirsiniz. Ee, özel bir yere gideceksiniz şayet. Çok da yakışacaktır. Ben şu anda herhangi bir yere gitmeyeceğim için e, takmıyorum. Ancak tabii ki sizler takabilirsiniz. İkinci katımı da sürüyorum. Ben rimelimin e, kurumasına izin vermeden, bundan önce de söylemiştim, E, ikinci ve üçüncü katlarını uyguluyorum. Bu şekilde e, topaklanmamasını sağlamış oluyorum.
İkinci katımı da sürdüm ve son bir kat daha süreceğim. Evet, bu şekilde üç kat sürmüş oldum. Hemen alt kirpik diplerime de ben e, rimeli alt kirpik diplerine sürdüğüm zaman biraz daha yoğun olmasını seviyorum açıkçası. E, şimdi göz içime de beyaz kalem uygulayacağım. Bu şekilde beyaz kalemimi de uyguladım. Şunu biraz daha sürelim. Evet. Bu şekilde sürmüş oldum. Şimdi kapatıcımdan bir parça alıyorum ve şu kısmımı şöyle sürüyorum. Onu biraz kurumasını bekleyeceğim ve bu sırada kaşlarım, kaşımı dolduracağım. Tekini doldurmuştum. Yine e, içinde herhangi bir kızıllık, e, sedef bulunmayan bir kahverengiyle ben kaşlarımı dolduruyorum ve şu şekilde kesik uçlu bir fırça yardımıyla. Sizler e, ne kullanıyorsanız onu kullanabilirsiniz. Yani kalem de kullanabilirsiniz. Yazıcıdan ses geldi şu anda. Eğer duyduysanız o yazıcının sesiydi.
Evet, bu şekilde kaşımı doldurdum. Şimdi e, şu şekilde bir concealer fırçası alıyorum ve bunu dağıtıyorum. Ben burada temiz bir görüntüyü sevdiğim için bu işlemi yapıyorum. Siz bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Evet, bu şekilde. Şimdi orayı biraz şöyle pudramı sürdüğüm fırçam ile pudraladım. Şimdi e, hemen allık işlemine geçeceğim. Allık olarak sadece bronzerımı kullanıyorum. Bronzerımı hem allık hem de bronzer sürermiş gibi süreceğim. Ekstra bir allık kullanmayacağım. Yani şu şekilde hem bronzer yaparmış gibi hem de allık sürermiş gibi sürüyorum. Sizler tabii ki isterseniz bir allık da kullanabilirsiniz. Ama ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Ben Moa'nın bu bronzerını kullandım. Evet. Bu şekilde biraz da üzerinden geçtik. Şimdi burnumuza da kontör yapalım. Yine şöyle yassı bir fırça ile şu koyu olan bronzerımı alıyorum. Daha önce de gösterdiğim için hızlı geçiyorum. Biraz şu şekilde koyu kısmı baz alarak aşağı doğru indiriyorum. Aynı şekilde ve bu kısmı da Bu şekilde boyadım ve bu çizgiyi şu şekilde aşağı doğru hareketler ile yok ediyorum. Hemen aydınlatma işlemine de geçelim. Aydınlatma işlemi için şöyle bir fırça kullanıyorum ve Flormar'ın daha önce de göstermiştim. Bu yüz bir numaralı beyaz sedefli farını kullanıyorum. Sizler normal aydınlatıcınızı da kullanabilirsiniz. Şu kısımlarıma ve kaş üstüm ile birleştirerek uyguluyorum. Bu çok daha aydınlık bir görüntü verecek. Ve yüzük parmağım ile dağıtıyorum. Bu şekilde. Aynı işlemi buraya da uyguladım. Ve burnumun üstüne uygulayacağım. Yalnız kontrol yaptığım kısımlara getirmemeye özen göstereceğim. Ve sadece şuraya kadar. Çünkü burayı da kontrol yaptım bildiğiniz gibi. Ee, onun amacı burnumun sivri görüntüsünü yok etmekti. Tekrar orayı aydınlatarak sivri bir hale getirmek istemiyorum çünkü. Dudak üstüm. Her makyajda dudak üstü aydınlatınca çok güzel oluyor ama bence kırmızı e, ruj makyajında e, dudak üstü aydınlatıldığında çok çok daha müthiş bir görüntü oluyor. Şöyle bir fırça alacağım. Bu böyle bir fırçanız yoksa aplikatör yardımıyla da kullanabilirsiniz. E, normalde biliyorsunuz ki e, gözlerimi yine bu şekilde bir fırçayla aydınlatıyordum. Bu şekilde. Ama bugün değişik tarzda bir e, eyeliner çektiğim için bu şekilde bir fırça yardımıyla sadece şu kısımları aydınlatacağım. Evet. Eyelinerımı getirmemeye özen gösteriyorum.
Evet, bu şekilde. Şimdi hemen rujumuza da geçelim. Ama rujumuza geçmeden önce dudak kalemi uygulayacağım. Bu Rimmel London'ın sıfır yirmi dört Red Diva isimli asansörlü bir e, dudak kalemi. Dudak kalemi sürerken öncelikle dudak kalbini oluşturuyorsunuz. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi dudak kalbimi oluşturdum. Daha sonra iki yana indiriyoruz çizgileri. Bu şekilde. Alta başlarken yine orta kısımdan bu şekilde çizgimi oluşturdum ve yanlara doğru uzatıyorum. Evet. Şöyle bir görüntü olmuş oldu. Bülent Ersoy vari bir görüntü. Daha sonra yine Rimmel London'ın bu sıfır bir numaralı kırmızı rujunu kullanacağım. Bunu bir e, videomda daha sürmüştüm. Çok soru gelmişti. O ruj bu ruj. Şöyle dudak kenarındaki fazlalığı alıyoruz ve e, dişlerimize bulaşmasın diye e, parmağımız yardımıyla şu şekilde dudağımın kenarındaki fazlalıkları da aldım ve bu şekilde dişlerime de bulaşma olmayacak. Görmüş olduğunuz gibi benim kırmızı ruj makyajım bu şekildeydi. Şöyle yanaşalım. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bye bye.